Sevgili dinleyenler, ilk konuğumuz bugün uzman psikolog Cumali Aydın. Hoş geldiniz programımıza Sayın Aydın.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Ee, şimdi öz farkındalık konusunu konuya, konuşalım istedik. Çok önemli, hayat için çok önemli. Nedir? Ee, önce bir genel değerlendirme alalım sizden. Öz farkındalık nedir ve neden bu kadar önemlidir?
Şimdi öz farkındalık dediğimiz şeyi tanımlarken öncelikle hani o kelimenin başında olan özü tanımak gerekiyor. Yani o öz nedir?
Hı hı.
Onu tanımlamakta fayda var.
Hı hı.
Yani öz dediğimiz şey aslında bizi biz yapan unsurlar. Yani ben kimim? Nelerden hoşlanırım? Benim kişisel özelliklerim nelerdir? Güçlü yanlarım nelerdir? Zayıf yanlarım nelerdir? Kişinin bunu fark etmesi.
Hı hı.
Benim hayattaki hedeflerim nedir? Ya ben bu hayata niçin geldim ve niçin yaşıyorum? Benim amacım nedir? Bu hayatı sürdürme ve devam etmeki e, gayem ve kaidelerim neler? İlkelerim neler?
Hı hı.
Kişinin hem hedeflerini, amaçlarını bilmesi, hem duygularını tanımlaması ve tanıyabilmesi. Yani ne hissediyorum, hangi durumlar karşısında ne gibi tepkiler veriyorum, işte e, ve bunları genelleyebilmesi ve anlamlandırabilmesi ya da o an içinde bulunduğu durumda yaşadığı duyguyu tanımlayabilmesi ve davranışlarının farkında olmasıdır aslında özü fark etmesi.
Hı hı.
Buna ek olarak kişinin kendini dışarıdan izleyebilmesi. Yani bir kamerayla aynı dışarıdan bir kayıt yapılır ve kendimizi izleriz yani.
Hı hı. Hı hı.
Hani dışarıdan nasıl göründüğüm ve diğerleri üzerinde olumlu ya da olumsuz nasıl etki oluşturduğumu bilebilmektir aslında öz farkındalık.
Hı hı.
Yani bunu açacak olursak şu diğerleri üzerindeki etkiyi, yani düşünün ben e, bir çocuğu olan bir babayım, eve geliyorum ve işte ufak oğlumu görüyorum ya da kızımı görüyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, içeriye girdiğimde ona olumlu bir yanıt verdiğimde ya da tepki verdiğimde, işte, işte seni çok seviyorum dediğimde ya da işte seni gördüğüme çok mutlu oldum, ne yapıyorsun, günün nasıl geçiyor dediğimde bu söylemlerimin ve yaklaşımlarının hem onda nasıl bir etki oluşturacağı hem de onun bana dair kanaatlerini nasıl şekillendireceğini biliyorum.
Hı hı.
Yani davranışlarım diğerleri üzerinde ne gibi bir etki oluşturabilir, olumlu ve olumsuz sonuçlarını bilebiliyorum.
Hı hı.
Ya da tam tersi bir örnek vereyim, içeriye giriyorum ve çocuğu görmüyorum. Hiç orada değilmiş gibi davranıyorum. Benim onu görmeme davranışım ve o fiilimin onun üzerinde ne gibi etkiler oluşturabildiğini biliyorum. Yani aslında öz farkındalığı şöyle bir tota-, totalde toparlayacak olursak hem kim olduğunu, ne olduğunu ve kendisini e, yani beni ben yapan unsurları güçlüsüyle zayıfıyla bütün yönleri fark edebilmesi, anlayabilmesi ve aynı zamanda o toplum içinde, aile içerisinde yaptığı davranışların diğerleri üzerinde olumlu ya da olumsuz sonuçlarını kestirebilmesidir.
Hı hı. Hı hı.
Yani kendine dair kendini dışarıdan bakabilmesi, dışarıdan görebilmesi ve üçüncü bir gözle değerlendirebilmesidir aslında.
Evet.
Yani bir tür objektif, öz objektiflik diye de tanımlayabiliriz.
Evet. Evet. Evet.
Kısaca öz farkındalık bu şekilde tanımlanabilir.
Evet. Peki e, şu da var, şimdi öz farkındalık diyoruz. Bu bir kere e, farkına varıp bitirilebilecek bir şey değildir herhalde. İnsan değişir, kişisel bir gelişimi vardır. Öz farkındalığın bunlar üzerindeki, bu değişim ve gelişim üzerindeki etkilerini nasıl anlatırsınız?
Ki çok iyi söylediniz. Hani öz farkındalık e, bazen şey gibi algılanabiliyor. Hani bir gün böyle bir anda kafamda bir ampul yanacak ve ben kim olduğumu bileceğim. Ve bundan sonra hayatımı buna göre dizayn edeceğim.
Hı hı.
Hayır, insan çok dinamik bir varlık. Süreç içerisinde değişebiliyor. Yani ben beş yıl önceme baktığımda şu ana kıyasladığımda arada çok fark var. Hele bir de bu ergenlik dönemi ya da çocukluk dönemi gibi çok hızlı gelişimin olduğu evrelerde olursa zaten o dönemlerde gelişim çok daha hızlı ve değişim çok daha fazla olur. O yüzden bunu e, dinamik bir süreç olduğunu bilmekte fayda var ve zaman içerisinde anlaşılabileceği ve fark edilebileceği önemli.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı.
Şimdi e, kişisel gelişime ne gibi bir katkısı oluyor? Bir kişinin kendini tanıyabilmesine olumlu katkı sağladığı için gelişimin olabilmesine olanak tanıyor. Yani şey gibi düşünün, e, bütün gelişimi ben o kişi üzerine bina ediyorum.
Hı.
Yani bir bina yapmak gibi ve ne, neyin üzerine neyi bina ettiğimi biliyorum. Yani üzerine ne konulmalı, bunun üzerine hangi zemin şey iyi gider, işte yani bir bina gibi düşünün. Ne gibi bir yapı kullanmam gerekiyor, ne ona uygun olur. Bunu kestirebilmesi çok önemli. Şöyle düşünün, kim olduğunu bilmeden yaşayan bir insanın, yani on yıl sonra, yirmi yıl sonra gerçekleştirmek istediği hedeflere belki ulaşamayacak ya da gerçekleştirdiği şeyin kendisine uygun bir şey olmadığını görecek.
Hı hı, hı hı.
Ve bu belki ona büyük bir pişmanlık ve keşkelerle dönecek mesela. Evet, bir yere vardı ama e, kendi sınırlarını, kim olduğunu ve neyden hoşlandığını, hayattaki önceliklerini ve değerlerini sağlıklı belirleyemediği için e, şey gibi olacak mesela, e, rotasız gemi gibi savrulabilecek.
Hı hı.
O açıdan e, kişisel gelişimde kişinin kendini bilmesi, hedeflerini belirleyebilmesi konusunda çok katkı sağlar öz farkındalık.
Hı hı.
Bununla birlikte e, kendini eleştirebilme becerisi sunar. Şimdi bazı insanlar e, kendini çok eleştirirken bazı insanlar da hiç kendini eleştiremeyebiliyor. Yani doğru da, güzel de, iyi de kendini tamamen en önemli ölçütle kıstas görebiliyor.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
İşte onun tuttuğu takım en iyisi, onun beğendiği insan işte en güzeli, onun e, ne bileyim ailesi en iyi aile. Evet, insanların seçimleri ve şeyleri kıymetli tabii ki.
Tabii.
Yani ben bir şeyi beğendim, sevdim. Bu burada benim kanaatim ve isteklerim var. Tabii ki bu kıymetli bir şey ama hani bunu yegane ölçüt ya da kıstas gibi görmek bir hata. Hani benim beğendiğimin dışında daha güzel olamaz. İşte benim sevdiğim yemeğin dışında daha güzel bir yemek olamaz.
Hı hı, hı hı.
Ya da her şeyde kendini haklı görür. Bir de tartışır. Zaten onun için o tartışmada onu anlamak ya da bir mütabakat oluşturup bir noktaya varmak önemli değildir. Onun için o tartışmada haklı olmak önemlidir. Çünkü o her zaman haklıdır.
Hı hı.
O yüzden ne karşıdakini dinler, ne karşıdakini anlamaya çalışır, ne de karşıdakine alan açar.
Hı hı, hı hı.
Bütün alanı kendisi doldurur ve doğal olarak e, kendini herhangi bir konuda eleştiremez ve gelişim imkanı bulamaz. Çünkü bizi değiştiren ve dönüştüren şeylerin en önemli e, ne diyelim belirleyicilerinden biri hatalarımız ve gelen eleştirilerdir aslında.
Hı hı. Evet.
Çünkü eleştiriler durup şunu şuna bize olanak tanıyor. Nerede hata yaptım, neyi yanlış yaptım, ne yapmalıydım ya da ne yapmamalıydım, orada ne hissettim, ne oldu kısımlarında kritik yapabilmeyi kolaylaştırır aslında.
Hı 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 hı.
Ama bazı insanlar buna asla izin vermez. Eleştiri onlar için çok ağırdır. Özellikle kırılgan, e, çok kırılgan kişilerde bu çok daha zordur. Çünkü onlar için dışarıdan gelebilecek bir bilgiyi içeride tolere edebilmek çok zordur.
Hı hı.
Kırılgan yapılarından dolayı dışarıdan içeriye hiçbir şey almak istemezler.
Evet, evet.
Olumlu ya da olumsuz ya da sürekli olumlu şeyler duymak ister ve etrafına bu kişileri toplar.
Hı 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 hı.
Bilirsiniz hani vardır böyle sadece birbirlerini haklı çıkaran arkadaşlar.
<chuckles> Doğru.
Birbirlerine <laughs> yani hani aslında bu arkadaşın bence kötü arkadaş nedir deseler bence kötü arkadaş tam olarak budur. Yani benim her yaptığımı tasdik eden ve doğrulayan bir arkadaşım varsa e, ve belki de bunda benim de bir etkim var ki çok yüksek ihtimalle benim de etkim var.
Evet.
Belki de ben de bunları duymak istiyorum. Böyle bir çevrem varsa e, doğal olarak kendimi geliştirip kendimdeki hataları to- e, telafi edebilmem ya da zayıf yönlerimi fark edip geliştirebilme olanağım olmaz. Ama öz farkındalık işte bunun önüne geçer.
Hı hı.
Yani şunu diyebilir birisi.
Hı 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 hı.
Ya orada bunu söyledin ama bu yaptığın adamı kızdırmış olabilir ya da o kadını kızdırmış olabilir. E, doğal olarak böyle bir tepkiyi almanda senin bu yaklaşımın etkisi büyük.
Hı hı.
O yüzden ne yap? İnsanlara karşı tavırlarında biraz daha yumuşak konuşmaya çalış.
Evet.
Ya da her durumu kişiselleştirme. Mesela trafikte önüne biri kırıyor. Hemen işte benim kim olduğumu biliyor musun? Bana bunu nasıl yapar vesaire.
Hı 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 hı.
Durumu kişiselleştirebiliyor. Bununla birlikte durumu yanlış bir şekilde de yorumlayabiliyor. İşte iş yerinde çalıştığı bir arkadaşın yanından geçiyorsun, selam veriyorsun, o kişi görmüyor ya da tepki vermiyor.
Hı hı. Hı hı.
Diyor ki beni dikkate almadı, ben bir daha buna asla selam vermeyeceğim.
Hı hı.
Ama o kişi seni görmemiş olabilir, o an dalgın olabilir. Ama hem kişi meseleleri kişiselleştiriyor hem de o an yaşadığı durumu doğru anlamlandırıp ona uygun tepkiler veremiyor.
Hı hı.
E şimdi böyle bir durumda, yani düşünün, durumları çarpık yorumluyor, kendini çarpık algılıyor, etrafını yanlış anlıyor, e, kendine herhangi bir konuda sağlıklı eleştiriler yapmıyor ya da hiç eleştiriye izin vermiyor.
Hı hı.
Şimdi böyle birinin kişisel anlamda kendisini geliştirebilmesinin imkanı yok.
Evet, evet.
Geliştirse bile şey gibi düşünün, çarpık büyüyen bir ağaç gibi, yani göğe doğru yükselmesi gereken yere doğru yükseliyor, şey alçağa doğru alçalıyor. Çünkü yanlış budanmış.
Hı hı. Hı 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 hı.
O açıdan e, kişinin kendine fark etmesi, sınırlarını bilmesi, kim olduğunu bilmesi, insanlar üzerindeki yaptığı davranışların etkilerini fark edebilmesi kişisel gelişim için zaten olmazsa olmazlardan ve öz farkındalık bu konuda kişiye ciddi katkılar sunabiliyor.
Evet. E, bu şunun için gerekli tabii, yaşamdan doyum, doyum alabilmek için, neden yaşadığını, nasıl yaşadığını görebilmek için, yoksa e, bir hayal kırıklığı olur sonuçta, o yaşam yaşanmamış gibi olur hep aynı döngünün içinde. Peki öz farkındalık nasıl geliştirilir? Atılacak ilk adımlar nelerdir acaba?
Şimdi e, kolay olmadığını öncelikle söylemek isterim ve zaman isteyen bir şey oldu ve bunun da bir beceri olduğunu bilmekte fayda var.
Hı hı.
Yani bu sadece okunan bir kitapla ya da e, anlık izlenen bir videoyla ya da bir cümleyle tamamen değişebilecek bir şey değil. Yani bir şey bir şeyleri tetikleyebilir, domino etkisi yapabilir ama bir süreç olduğunu bir kere akılda tutmakta fayda var. Çünkü diğer türlü şöyle olabiliyor, e, bu sürece başlıyor ama bu süreç meşakkatli ve zorlu bir süreç. E, sonra sıkılıp bırakabiliyor ya da ufak bir farkındalıkla yetinebiliyor. Onun bir öz farkındalık olduğunu ya da tamamını kapsadığını düşünebiliyor. O yüzden süreç olduğunu ve zaman içerisinde gerçekleşecek ve hayat boyu devam eden bir şey olduğunu bilmekte fayda var.
Hı hı, hı hı.
Şimdi peki biz bunu nasıl e, geliştirebiliriz? Ya şöyle düşünün, e, biriyle ilk defa tanışacak olsaydınız, bir yemeğe gidebilirsiniz ya da bilmiyorum bir iş ortamında tanışabilirsiniz.
Evet.
Çünkü insan çok yönlü bir varlık. Yani bunu bir yemek ortamında düşünün, bir iş mülakatında düşünün, bir iş ortamında tanıştığınız birisi gibi düşünün ve ona sorular sorun.
Hı hı.
Yani sanki ona soru soruyormuş gibi kendinize sorular sorun. Nelerden hoşlanırsın?
Hı.
Neyi seversin? Senin güçlü yanların nedir? Ya da işte bir ortamdasınızdır.
Hı hı.
Bir insanı tanımak için bu soruları sorarsınız ama bu yetmez. Aynı zamanda zaman vermeniz gerekir.
Hı hı.
İnsanlarla ilişkilerine bakarsınız. İşte iş yerindedir. Kendi kıdeminin üstündekilerle ve altındakilerle ilişkilerine bakarsınız. İşte altındakilerine karşı çok ezici davranıyor.
Evet.
Üstündekilerine karşı da aşırı e, uyumlu ve onları yüceltici bir şekilde yaklaşıyor. Belki de yalakalık yapıyor.
Hı hı, hı hı.
Ya da işte e, ailesiyle ilişkilerine bakıyorsunuz. Annesine karşı hiçbir saygısı yok.
Hı hı.
E, ya da evde bulunduğu kardeşine hiçbir şekilde alan açmıyor. Şimdi bunların hepsi nasıl birini tanımamızda bize bir kıstas oluşturuyorsa ya da bir ölçü oluşturuyorsa ve tanımamıza yardımcı oluyorsa aynı durum bizim için de geçer.
Evet.
Yani ben iş yerinde nasıl davranıyorum? Ben örnek veriyorum, birisi sırada önüme geçtiği zaman nasıl davranıyorum? Ya da aile içerisinde hoşlanmadığım bir durumla karşılaştığımda nasıl tepkiler veriyorum? Ve hoşlanmadığım durumlar neler?
Hı hı, hı hı, hı hı.
Hangi durumlarda tepki? Bu şekilde tasnifler yapılması. Yani sınıflamaların yapılması.
Bunun için de çok objektif olabiliyor olmak lazım sanırım. Orada kişisel farklılıklar ön plana çıkıyor. Öz farkındalık geliştirmek herkes için a- aynı bir süreç değil herhalde, değil mi?
Kesinlikle öyle. Zaten e, ya bazı insanlar bundan nasibini hiç alamayabiliyor.
Hı hı.
Yani onlar kendi dünyalarında, kendi işlerinde yani kavrulup gitmeye devam edebiliyorlar. O yüzden herkeste bir öz farkındalık ya da buna yönelik bir çaba görmeyebiliyoruz. Az önce bahsettiğim mesela her zaman kendini haklı gören birisi. Şimdi bu kişinin bir öz farkındalık gibi bir dünyasının olabilme imkanı yok.
Hı hı, hı hı.
Çünkü öz farkındalığın oluşabilmesinde dışarıdan gelen geri bildirimlerin çok etkisi var. E geri bildirimlere kendini açabilecek birisinde olması lazım.
Peki bu, bu
Yani eleştiriyi duyabilen ve alabilen birisinde olması lazım. Böyle bir durumda değilse zaten birisinin kendini değiştirebilmesi çok mümkün değil.
Hı hı. Peki bu mutlu bir yaşam mı? Hep kendini haklı görmek ve hep e, kendini önemsemek?
Efendim, tam anlayamadım soruyu, özür dilerim.
Bu insanı mutlu edecek bir e, yaşam mı? Hep kendini haklı görmek.
Yani yerine göre mutlu edebilir. <laughs> Ama şöyle bir şey olur, e, yalnızlaştırır.
Hı.
Yani etrafınızda bulunan insanlar ya size itaat edecekler ya sizinle kavga edecekler.
Hı. Hı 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 hı.
E, ve bazı insanların yalnızlaşmasında bunun çok büyük etkisi var. Her yerde haklı olduğunuz bir yerde bir başkasına alan bırakması. Yani birisi size bir hayır diyebilir mi?
Evet, evet.
Yani şimdi ben her şeyi kendi hakkım görüyorum. İşte akşam diyelim ki eve geldim ve aşırı yorgunum. İşte, e, eşim diyor ki illa beni dışarıya çıkaracaksın.
Hı hı.
Normalde ilgileniyorum ben, dikkat ediyorum. Ama eşim her zaman haklıdır kendi çapında. Yok ne olursa olsun beni çıkaracaksın. Mesela ona hayır diyebilmek çok zor.
Hı.
Ve şimdi bu durumda benim yaşayacağım şey şu olacak. Sürekli kendimden feragat edip içime atacağım, atacağım, atacağım ve ona tırnak içinde uyumlanacağım. Ve bir süre sonra patlayacağım ve belki de geri dönüşü olmayan ilişkisel yaralar oluşmaya başlayacak.
Hı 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 hı. Evet. Kişinin du- du- pardon bölüyorum ama e, duygusal zeka kavramına biraz e, değinelim mi burada?
Şimdi bu... Hı. Buyurun. Estağfurullah.
Kişinin duygusal zekası ve öz farkındalık arasındaki ilişki nasıl?
Yani az önce bahsettiğim o duyguları yakalayabilme ve anlamlandırabilme, işte duygusal zekanın aslında bir yansıması. Şimdi ben yayındayım ve insanlar beni dinliyor, sizi dinliyor.
Hı hı.
Yanlış bir şey söyleyebilirim, kekeleyebilirim, saçmalayabilirim, rezil olabilirim. Şimdi bu gibi düşünceler beraberinde bir heyecan oluşturabiliyor, bir gerilim oluşturabiliyor.
Hı hı.
İşte kişi şu içinde bulunduğu durum, yaşadığı duygu ve bu duyguyu tetikleyen düşünceler arasındaki bağlantıyı kurabilirse ve bu becerileri geliştirebilirse, bu işte duygusal zekanın gelişmeye başladığını ya da duygusal zekanın iyi olduğunu bir işaret olarak bu durum kabul edilebilir.
Hı hı.
E şimdi öz farkındalık dediğimiz özün fark edilmesi, e, duygusal zeka duyguların fark edilmesi, özün en önemli unsurlarından birine duygular. Doğal olarak bir insan duygusal zeka açısından kendini geliştirdiğinde ya da duygusal zekası yüksek olduğunda kendini tanımlayabilmesi ve anlamlandırabilmesi de o kadar kolay oluyor.
Evet.
O yüzden aralarında ciddi bir ilişki var diyebiliriz.
Hı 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 hı. Ee, stres hayatımızın olmazsa olmazı. Stresi yönetmek gerekiyor, zihinsel sağlığı korumak gerekiyor. Öz farkındalığın bunlara bir etkisi var mı acaba?
Şu konuda ciddi bir etkisi olabiliyor. Diyelim ki ben kim olduğumu biliyorum. Doğal olarak bir hedef belirlediğimde ya da bir şeyler yapmak istediğimde yapabileceklerimi ya da sınırlılıklarımı daha sağlıklı kestirebiliyorum. Bazı insanların çok streslenmesindeki en büyük etkenlerden bir tanesinin ne olduğuna baktığınızda kontrol edemeyeceği ya da kendi çapının üstünde işlerle çok uğraşmalarından kaynaklı olduğunu görürsünüz. Yani senin tabii bu kadar net bir ifade kullanabilmek çok mümkün değil ama hani bunlar izaha muhtaç ve kişisel farklılıkların göz önünde bulundurarak sağlıklı bir şekilde değerlendirilmesi gereken meseleler bunlar.
Hı hı.
Yani sen on birim bu konuda kapasiten var ama on beşi zorluyorsun.
Ya onu da yapıyor. Yani on birimin onuna kadar da kullanıyor ama hedeflediği şey on beş olduğu için gerçekçi olmayan hedefler ve kendine dair sağlıklı beklentileri ve hedefler koyamamasından dolayı mesela bu kişiler çok şey yaşayabilir, çok gerilebilir ya da kendine hiç inanmaz. Yapabilme becerisi vardır, iyi konuşur, kendini rahat ifade eder, durumu etraflıca ele, ele alabilecek e, yetenekleri ve becerileri vardır ama kendini bir hiçmiş gibi sayar. Ya ben onu yapamam, ben onu başaramam, ben onu edemem.
Hı hı.
Bu gibi inançlardan dolayı da herhangi bir sıkıntıyla ve problemle karşılaştığında kendini çok küçük gördüğü için problem çok daha fazla büyümeye başlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani onun kendini küçültmesi, problemin daha da büyümesine, yani problem beş birim bile olsa ben kendimi daha alt, altta gördüğüm için, yani üç birimken iki gördüğüm için bu problemi çok daha büyük görmeme ve baş edebilme konusunda çok daha zorlanmama neden olabiliyor. O yüzden nerede konumlanacağım, bu, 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 bu problem karşısında ne yapabileceğim, benim bu konudaki yeterliliklerim, güçlü ve zayıf yönlerimi bilmem, bir problemle karşılaştığımda stresi yönetebilmemi çok daha sağlıklı kılacaktır.
Hı hı.
O açıdan aralarında e, önemli bir ilişkinin olduğu söylenebilir.
Hı hı. Ee, zor zamanlar oluyor hayatta. Herkes için oluyor. O durumlarda nasıl bir faydası var öz farkındalığın tam olarak?
Mesela ne olabilir düşünüyorum. Ee, mesela duygunun tanımlanması kısmından az önce bahsetmiştim. Zor zor zamanların, zor zamanlarda.
Hı hı.
Şimdi bazı olaylar bizim dışımızda gelişebiliyor.
Hı hı.
Baş etmekte çok, mesela örnek veriyorum, bir yakınımızı kaybettik.
Evet.
Ya da e, bir işle alakalı bir problem yaşadık. Artık bunun geri dönüşü yok. Mesela bir kayıp yaşadınız. Hatta kayıp üzerinden gidelim.
Hı hı.
Bakın duyguların tanımlanması bile, mesela yaşadığım durumun yas olduğunu söyleyebilmem ve yasa bağlı olarak benim çökkün, hatta yerine göre öfkeli, bazen hatta hiçbir şey hissetmiyormuş gibi hissedebilmemin normal olduğunu ve bunun sürecin parçası olduğunu söylediğim andan itibaren beynin e, duyguyla alakalı olan e, bölgeleri var. Özellikle kaygıyla ilişkili olan amigdala denen bir bölgesi var. Çok daha sakin çalışmaya başlıyor.
Hı hı. Hı.
Yani bir şeyin tanımlanması bile sizin sakinleyebilmenizi çok olanak tanıyabiliyor. Mesela az önce dedim ki heyecandan bahsettim. Heyecanlısın ama heyecanlanmanın nedenleri şu, şundan endişe ediyorsun dedim ve bir şeyi tanımladım.
Hı hı.
Bakın durum değişmese bile zihnin düzenlenmesi, durumun anlamlandırılması ve belirsizliğin ortadan kalkması.
Hı.
Bakın bu çok önemli bir ifade. Belirsizliği ortadan kaldırmak. Bu sadece hayata ve geleceğe dair değil, zihnimdeki bazı belirsizlikleri de bir noktaya oturtmak. Beraberinde duygusal bir sekineti ya da o e, duygusal aktivasyonun biraz daha zayıflamasına ve normale dönmesine katkı sağlayabiliyor. Aslında o kadar önemli bir şey ki. Yani bebekten düşünün. Mesela bebek e, karnı ağrır, dokunursunuz, karnım mı ağrıyor vesaire dersiniz.
Bu davranış doğrudan çocuğun karın ağrısını geçirmez. Hani belki tuvaleti vardır vesaire gidersiniz ama yani onun anlaşılması, birinin ona dokunması, o durumun fark edildiğini görmesi bile çocuğu sakinleştirir.
Hı hı, hı hı. Evet, evet.
Aynı durumu bizim için de düşünebiliriz. Ben bir problemle karşılaştığımda problemi tanımlayabilmem, ne hissettiğimi ve problemle hissettiklerim arasındaki ilişkiyi kurabilmem. Yani neyle karşılaştığını bilenle neyle karşılaştığını bilmeyen ya da ne yaşadığını bilmeyen birinin belirsizliğini düşünün. Belirsizliğin ortadan kalkması ve e, durumun net olarak ortaya konulabilmesi zaten o kişinin o problemle baş edebilme konusunda önündeki sis perdesinin kalkması gibi bir şey.
Evet, evet.
Evet.
Çok çok e, gerekli bir şey bu, çok faydalı bir şey. Şimdi e, günümüz dünyasına bir bakalım mı? Sosyal medya ve dijital dünya.
Hı hı.
Bu nasıl etkiliyor öz farkındalığı? Son olarak bunu sorayım size.
Yani sosyal medyayı nasıl kullandığımız ve teknolojiyi nasıl kullandığımız bu açıdan çok önemli. Mesela ben bugün bu yayına hazırlanırken sosyal medyadan, ChatGPT'den, YouTube'dan çok istifade ettim. Ve bu gerçekten benim bu konuya bakışımı biraz daha derinleştirdi. Ama siz sadece e, sosyal medyayı ya da teknolojiyi sadece bir şey kaydırmak ve tüketmekten ibaret kullanırsanız düşünün yani sürekli bir şey kaydırıyor. Üzerine düşünmüyor da sadece ufak bir takım küçük duygulanımlar oluyor, gülüyor, kızıyor vesaire ama kaydırmaya devam ediyor.
Evet, evet.
Onun için o bir zaman öldürme, zaman geçirme aracına dönüşmeye başladığı andan itibaren nasıl orada zaman kayboluyorsa bizim zihnimizde de bazı şeyler yavaş yavaş kaybolmaya başlayabiliyor.
Hmm.
Değerlerimiz, ne olduğumuz, ne hissettiğimiz. Çünkü orada gerçekten bir şeye baktığımda bilirsiniz zaman yok oluyor gibi olur. Böyle zaman algınızı kaybedebilirsiniz. Özellikle çok fazla sosyal medya kullandığınızda ansal farkındalıktan uzaklaşmaya başlarsınız. Ne yapıyorum, ne ediyorum, ne oluyor?
Evet.
Sadece onun amacı Instagram'da Reels kaydırmak ve bir şey tüketmek. Şimdi bu durumda e, orada kayan şey sadece Reels olmuyor yani. Benim zamanım, düşüncelerim, e, hedeflerim, amaçlarım. Çünkü insanlar sosyal medyaya bakıp hayatını ona göre şekillendirebiliyor mu? Şekillendirebiliyor. Ama bazı insanlar bu konuda çok pasif bir e, izleyici konumunda olabiliyor. Yani gördüğü her şeyi olduğu gibi kabul edip hayatını uyarlamaya çalışabiliyor.
Bu da yaşamak olmuyor.
Kendi gerçeğini ve kim olduğunu bilmek için bunu yapabiliyor. O açıdan kişinin nasıl kullandığı ve e, bu süreci nasıl ele aldığı aslında teknolojinin öz farkındalığa etkisi açısından yani önemli bir kıstas diyebiliriz.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyoruz bize katıldığınız için bugün.
Ben